Evet.
Nazardan diyor, kurudu diyor.
Kuru da abi. Kaç çeşit meyve ağacı var, fidan var burada?
altmış dört çeşit meyvelerimiz var.
altmış dört çeşit.
Hanım sen neredesin sen?
Hı. Şunlara da bakabilir miyiz abi?
Gel ben yardımcı olayım.
Gel. Gel.
Çay al çay.
Abi evet. Şuradan başlayalım.
Elmamız on dört çeşit.
on dört çeşit elma var.
Evet. Sen heh.
Gel. Sen tut abi tut.
Ben tutmayayım ya.
Tamam.
on dört çeşit meyve fidanımız var. altı çeşit erik, altı çeşit kayısı, altı çeşit armut, üç çeşit dut.
Kayısı evet.
Burada örneklerini gösterebilirim.
Evet.
Siyah tut, beyaz tut, eşki tut.
Evet abi.
Burada efendime söyleyeyim işte armudu saydım. Erik çeşitimiz var.
Bunu abi buradan mı satıyorsun, başka pazara da götürüyorsun?
Hayır, sadece bizim burada dükkan, evet.
Sadece Yerköy'de. Fiyat ne abi tane?
Fiyatlarımız elli lira.
elli lira.
Tabii çeşitlerimiz var yanı sıra.
Evet.
İşte ahududu, böğürtlen, kestane, ıhlamur, incir, nar, e, hünnap, Karadeniz hurması, ceviz, ceviz çeşitleri, çınar ağacımız, evet üzüm asma, çınar ağacı yetmiş beş lira.
Ahududu, börtlek evet. Evet. Bura çam. Evet. Çınar ağacınız da var. Çınar ağacı kaç lira abi? yetmiş beş lira.
Bu yanda işte fındık, kestane, ıhlamur, böyle çeşitlerimiz bayağı var.
Vatandaş geldiği zaman Delice buraya mı?
Dükkanlarımızda fidancılık. Evet, Delice fidancılık.
Fidancılık. Delice fidancılığa gelecekler değil mi?
Evet, Allah'ın izniyle.
Evet abi, abimin görüyorsun her şey burada. Zamanı geldi diyor abi.
Çam çeşitlerimiz var.
Çam çeşitleri de var abimde.
Ladin, leylandi, efendim karaçam, toros sediri, mavi selvi, limon selvi, aşılı mazı,
Evet. Evet. Aşılı mazı evet.
mazlarımız orada.
Evet abi.
Gül fidan çeşitlerimiz var, üzüm asma çeşitlerimiz var. Gül sarmaşıklarımız var, kaya sarmaşığı, hanımeli, acem borusu.
Evet.
Böyle çeşit. Bunlar sarmaşık çeşitlerimiz.
Toplu siparişleri de böyle teslim teslim ediyorsunuz değil mi abi?
Ladin çeşitleri. Tabii tabii. Bahçe, bahçe düzenleme.
Bahçe düzenleme de yapıyorsunuz evet.
Evet, peyzaj çeşitlerimiz var.
Peyzaj çok güzel abi.
O şekilde.
Abi bu fidanlar bizim iklimimize uyuyor değil mi?
Bizim buraya iklime uyan meyveleri getiriyoruz zaten, evet.
Getiriyorsunuz değil mi? Çok güzel işte. En önemli bu.
İç Anadolu bölgesine.
Evet. Ben bir yerde bir meyve aldım, alacaktım. Adam bana dedi ki rakam kaçtı? dokuz yüz yetmiş beş dedim. Adam dedi ki bu olmaz bu fidan dedi.
Evet.
Heh.
Bizim Yerköy'ün rakım yedi yüz yetmiş.
Olur değil mi burada? Evet.
Evet, rakıma uygun. Tabii.
Çukurova var. Evet.
Evet. Ceviz çeşitlerimiz yüksek rakımda olanlar var. Ferner, Fernet'te bin yüz bin iki yüz rakımlara kadar olan çeşitlerimiz var.
İşte. İşte onlar önemli abi.
Tabii.
Evet. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
O bilgiye sahibiz. Belki teşekkür ederim.
Abi diyor ki bütün diyor, Yerköy halkını, çevre ilçe halkını bekliyoruz diyor. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah'ın izniyle evet, elimizden gelen neyse yardımcı oluruz.
Abim de sağ olsun.